Vizyon TV-nin iştirakı ilə Qarabağ Azadlıq Təşkilatının təşkil etdiyi Qarabağın Dünəni, Bugünü və Sabahı adlı konfransın 12-ci yığıncağı keçirildi. Təşkilatın Türkiyə təmsilçisi üzrə sədr müavini politoloq Cafer Dal çıxışında müəyyən məqamlara toxunub.
Her şeyden önce gelecekte, gelecek nesillerimize bir kaynak bırakmak için yapılan bugünkü çalışmalardan dolayı emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu ciddi bir çalışma. 10 yıl sonra, belki 100 yıl sonra benim torunum alıp bunu baktığı zaman diyecek: falanca bunu yapmış, filanca bunu demiş, bu böyle demiş, bu işte böyle olmuş, şöyle olmuş. Bu bir kaynaktır. Ve tarihi sahteleştirmenin ötesinde, bu kaynak onun önünü alabilecek yegane çalışmalardan bir tanesidir. O açıdan özellikle Karabağ Azatlık Teşkilatı'na, ki bu da 12.si. Demek ki bayağı bir zaman olmuş bu çalışmaya başlayalı. Karabağ Azatlık Teşkilatı'na teşekkür ediyorum. Evet, bunca farklı fikirlere rağmen hepimizin amacı Karabağ'ın azatlığı. Herkesin burada, inanmıyorum ki buradaki katılımcıların veyahut da sokaktaki bizden bugün burada böyle bir konferansın verildiğinden bir haber gezen bir vatandaşın dahi yüreğindeki istek eminim ki Karabağ'ın azatlığı. Ama dediğimiz gibi doğru tektir. Tek bir doğrudan çıkış yapmak zorundayız. Bunun kitaptaki yazıma dayanarak konuşmamı kısa olarak sürdüreceğim. Dedik ki diyalog mu savaş mı? Diyalog sorununu gördük, diyalog bölümünü gördük. Diyalogla bu alınacak bir şey değil. Çünkü diyaloğu sürdüren ülkelerin sana olan bakış açısıyla onların menfaat ve çıkarları hiçbir zaman üst üste düşmüyor. Bu adam senin problemini niye çözsün? Bu adamın seninle derdi ne, senden alacağın? Problemini çözmeden zaten senden alması gereken enerjiyi alıyor. Bu adam senin problemini niye çözsün? Ha, o zaman demek ki biz bunu mecburen savaşarak alacağız. Başka çaremiz yok. Hani bir ara yine burada bir konferansta söyledim. Ya verip kurtulacağız, ya vurup kurtulacağız. Bizim için hangisi daha önemli? Veyahut da vacip. Karabağ bizim için önemli değilse verip kurtulacağız, hiç uğraşmayak. Ama önemliyse biz o Karabağ'a vurup kurtulacağız. Başka çaremiz yok. Karabağ'a vurup kurtulacağız. Vururken de elbette ki bayağı az önce Elman Bey'di herhalde. Elman Bey'in söylediği dengeleri muhakkak ki biz analiz etmek mecburiyetindeyiz. Bu coğrafyada tek başımıza yaşamıyoruz. Bu coğrafya bize ait değil yani sadece. Yaşayan farklı insanlar ve onların birbirlerine olan münasebetleri var. Biz bunları göz önüne alırken Dış faktörlerden yola çıkmalıyız. Dış faktörlere bakıyoruz. Bugün dünyada istila yoluyla toprakları, istila yoluyla halkı kendine bağlama dönemi bitti. Yani o 1900'lü yıllarda kaldı. Halbuki biz 2000'li yıllardayız. Demek ki kimse kimsenin toprağını gelip vurarak istila edemez. Ve bu özellikle buna buradan girmek istedim bu konuya ki Azerbaycan'da yekun bir düşünce var. Biz Karabağ'a girdiğimiz zaman Rusya ile savaşacağız. Rusya ile Çeçenistan ne zamandır savaşıyor. Rusya dahilindeki bir tane Çeçenistan'dan baş edememiş. Sen kalkmışsın onu ne kadar gözünde büyüttün. Rusya o kadar büyüktü. Niye bu kadar 16 Respublikayı dağıttı, parçaladı? Niye verdi? Rusya bugün kalkıyor Gürcistan'daki giden prosesleri benim fakt olarak kabağıma koyuyor ki vay efendim Gürcistan'a Abhazya saldırdı, Gürcistan'a neler yaptı? Niye fotoğrafı siz düz böyle görünen kareden okuyorsunuz ki? Niye arka sayfadan okumuyorsunuz? Kutaisi'ye kadar girmiş bir Rusya niye geri çekilmek mecburiyetinde kaldı? Bugün Rusya orada yenildi. Yenildiğinin kendisi de farkında. Ve dünyada büyük bir prestij savaşı kaybetti. Prestij kaybı yaşadı. Bugün Ermenistan'a dahi, en yakın müttefiki Ermenistan'a dahi Gürcistan'a yaptığı saldırıyı kabul ettirememiştir. Ne Abhazya'yı ne de Osetya'yı bugün Ermenistan veyahut da Belarus en yakın müttefikleri tanımamıştır bunları. Tanıttıramamıştır. Demek ki savaş stratejileri artık değişiyor. Ne geliyor? Enerji. Enerji kimin elinde? Ermenistan'da enerji mi var? Gürcistan'da enerji mi var? Enerji benim elimde. Benim elimdeyse ben niye bugün o enerjiyi sulh yoluyla götürebilmek için bedava veriyorum? Diyorlar ki vay efendim şöyle de böyle biz işte girersek şu olur bu olur. Ben Kıbrıs Savaşı'nı örnek veriyorum. Amerika'da bizim NATO ülkesi olmamıza rağmen Amerika'da bize karşıydı, NATO'da bize karşıydı. Bir gecede girdi Kıbrıs'a, yarıya kadar girdiler, bayrağı diktiler, gerisin geri geldiler. Ne oldu? Ondan sonra müzakerelerle her şey halloldu. Benim vatandaşım, benim milletim Kıbrıs'ta farklı bir devlet adı da olsa rahat rahat hiçbir Rum'un mezalimine maruz kalmadan hayatını devam ettiriyor. Azerbaycan'da da aynısı olacak. Bir gecede gir, vur, al, ondan sonra servetini, elbette ki ondan sonra uluslararası güçler senden daha fazla imtiyaz görecekleri enerji farklılıklarında boyun eğecekler.
Çünkü dünya diyor ki rüzgarın yönünü değiştiremediğin zaman yelkenlerini rüzgara göre ayarla. Dünya senin karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana getirip getirememenle ilgilenir. Dünya bununla ilgilenir. O açıdan da bizim yegane yolumuz savaştır. Savaş için Azerbaycan hazır mıdır? Azerbaycan devlet olarak hazır ama halk olarak bizler hazır değiliz. Halk olarak hazır değiliz. Niye? Burada STK'lara yani gayri hükümet teşkilatlarına çok büyük işler düşüyor. Gayri hükümet teşkilatları milletlerin, insanların, çok özür diliyorum, gerçekleri konuşmak zorundayım gördüğüm kadarıyla. Gayri hükümet teşkilatları insanların grant alarak hayatlarını idame ettirdikleri yerler değildir. Gayri hükümet teşkilatları halkı bilinçlendirmek adına gönüllü yardım edebilecek insanlarla oluşabilecek bir kuruluşlardır. Allah rızası için bütün Azerbaycan'da görev yapan bütün gayri hükümet teşkilatlarını hakiki manada amaçlarına uygun olarak halkı yarın bir gün çıkacak savaşlara hazırlamalarını rica ediyorum. İnşallah o gün biz Karabağ'da, bugün burada yaptığımız konferansı Karabağ'da hep beraber yine geçireceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.